Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bir videodan hepinize merhaba diyorum. Umarım iyisinizdir. Bizler çok şükür iyiyiz. Bugün genel bir temizlik videosu olacak. Temizlik vlogu geliyor. Hazır olun. Etraf berbat durumda. Her yer çok dağınık. Bütün odalara tek tek gireceğiz. Her yeri toplayacağız. Silip süpüreceğiz sizlerle birlikte. Dediğim gibi salon çok dağınık. Yatak odası dağınık. Havalandıracağız. Güzelce sileceğiz, süpüreceğiz. Hep birlikte videomuza geçebiliriz. Canım. Ne oldu anneciğim? Ne oldu güzelim? Ama bozma Bora. Boz. Bora bak ne yaptım. Çocuğum ne yapıyorsun evladım? Dur düşeceğim.
Düşmez düşmez.
Burası gördüğünüz gibi Bora'nın bakım alanı. Ya şöyle ki gece diş ağrısı oldu ve kalpol aradım her yerde. Bayağı bir derinlere koymuşum nedense. Bunlar da eski kalpoller. Biliyorsunuz ki ya da bilmeyenleriniz vardır. Şuruplar açıldıktan sonra mutlaka 1-2 ay içinde tüketilmesi gerekiyor. Daha sonra etkinliğini kaybediyor. O yüzden de bu en son aldığımızı kullandım. Bunları da biz böyle ağrımız olursa falan diye dibini bitiriyoruz. Çünkü çok mantıksız. Bir ay içinde bitiyor ama bir sürü şey var içinde. Hani bunu küçücük çocuk nasıl bitirsin bir ay içinde? Çok mantıksız bir üretim hatası bence. Öyle. Yani şimdi burayı toplayalım. Bunu Ayşe halam yapmıştı bize. Çok güzel, çok kullanışlı bir bakım çantası. Bu bir tane dolven çıktı buradan. Bu taze olan. Böyle bir kremimiz var. Cold mixlerim iki kutu geçen şey yaptım, stokladım çünkü indirimdeydi. Size de paylaştım, almışsınızdır belki. Ondan sonra Mustafa'nın kremleri var. Ozanet var. Hiçbir işe yaramayan almayın. Tedegil alın daha iyi yani. Çok çok güzel. O türeve de var. Efendim anneciğim, efendim güzelim. Ha, ne oldu anne? Miyav. Sıkıldın mı? Tedegil mi istiyorsun? Dişin mi ağrıyor? Bu tarağımız. Bora'nın tarağı. Bu burun spreyi. Burun spreyini de hep anlatıyorum. Sinomarin aldım. Önce Sterimar'dı. Sterimar kalite olarak daha iyi. Sıkması daha kolay ama şey olarak aynı yani mantık. O yüzden de ikisini alabilirsiniz. İndirimdeyse Sterimar tercih edin. Normal zamanda Sinomarin'i de tercih edebilirsiniz. Ağzına ne attın sen? Bir şey atmadın değil mi oğlum?
Ne atacak
Heh, tamam. Öyle. Bunu da koyduk buraya. Bir tane peçetemiz. Bezlerimiz var. Yedek bazen burada alt değiştiriyorum. Alt değiştirme bezimiz slipi.
Efendim oğlum, efendim çocuğum. Hızlıca yapmaya çalışıyorum. Yanına bir tane enjektör burada dursun. Burnunu yıkıyoruz çünkü. O dağıtıyor işte. Bizim temizliğimiz bu kadar arkadaşlar. Böyle çocuklu olunca bu şekilde oluyor.
Yastığı aldı gitti. Ne yapıyorsun Bora?
Ne yapıyor? <laughs> Şunlar komple çöp. Ne?
Hayırlısı. Bora.
Efendim oğlum. Bir dakika temizlik yaptırtmıyorsun annene.
Bora.
Şimdi toz alacağım. Ay. Tozu ben Siveno ile alıyorum. Bora doğduğundan beri bunu kullanıyorum. Siveno'nun doğal yüzey temizleyici diye geçiyor. Her yere sıkabiliyorsunuz. Hafif böyle yağlı bir kıvamı var. O yüzden de daha geç tozlanıyor. O yüzden memnunum. Bir de Bora dokunduğu zaman da içim rahat ediyor ve kokusu yok. Ben öyle kokulu şeyleri sevmiyorum. Çocuklarda çünkü astımı falan tetikliyor. Ha, gerek de yok yapay şeylere. Bu temizliyor bana yeterince. Geçemiyorum. Efendim anneciğim, ne oldu çocuğum? Şöyle şurayı da temizleyelim. Şöyle iki kez falan sıkınca yetiyor. Bayağı da bereketli gidiyor. Kaç ay oldu ben onu alalı? Hala daha kullanıyorum yani. Tertemiz yapıyor. Evet. Üstü geçelim. Efendim oğlum. Efendim çocuğum. Ne oldu? Ne istiyorsun? Ha? Ne istiyorsun söyle. Neden orayı bozuyorsun şu anda mesela? Ha? Canım. Canım. Neden? Ay. Anne. Bu bezdi. Bora şimdi oraya sen... <laughs> Küçük yardımcı. Bora bunları buraya taşıyalım annem. Onun umurunda değil ki şu an. Süpürge sadece umurunda. Düşüyordu çocuk.
Şarjı mı bitmiş Bora onun? Aa, şarja mı takalım babacığım? Sen takıyorsun gerçi, aferin. 1,5 saniye sürdü aşkım.
Ter içindeyim, ter. Bildiğin yapış yapış ter oldum. Hem çocukla uğraş, onu zapt etmeye çalış.
Evet.
Hem temizlik yap, ver çocuğum. Ver çocuğum. Şimdi süpüreceğiz Boracığım, süpüreceğiz.
Bora hadi fişi şeye tak, prize tak.
Fişi tak, hadi gel. Tamam mı?
<laughs> Ya hayır Bora.
Olsun, boya aldım bir şey olmaz. Daha çok çek anne, daha çok çek anne. Çek çek. Çok güzel çekiyor anneciğim, tebrik ederim seni. Müthiş tuz boya aldın yavrum, aferin. Bora'nın ganimetleri. Bak gel, gel göster. Gel. Koltuğun altına bakar mısınız? Çekme oğlum, dur dur, toza girme, dur. Dur çocuğum. Evladım toza girdin ya. Bekle.
Çocuğum dağıtma daha orayı, dağıtma daha orayı annem. Evet, salonumuz bitti. Genel halini bir göstereyim size. Buranın tozunu aldık, güzel düzenledik. Oyuncaklarını düzenlemedim, sadece toparladım. Onlara daha sonra gireceğim. Masanın üstü temizlendi. Güzel bir havalandırdık. Yerleri sildik. Koltukların altını sildik. Bunları şey yaptım, temizledim ama o sırada burayı çekemedim. Bora inanılmaz şu an uykusu geldi çünkü. Acil yatırmam lazım. Buraları düzenledik. Buraların tozunu aldık. Zaten burada bizim televizyon ünitesinde çok bir şeyimiz yok. Burada Bora'nın koltuğu. Burada ekstradan misafir gelirse diye buraya hiçbir yere yer bulamadığımız sandalyelerimiz ve salonumuz bitmiştir arkadaşlar. Siz de duyuyorsunuz zaten arkadan sesleri. Anne anne diye sürekli ağlıyor. Ben hemen onu gidip bir uyutayım. Uyuttuktan sonra mutfağa gireceğim. Bora'ya çorba yapacağım. Orayı güzel temizleyeceğim, toparlayacağım derken mutfakta çok fazla işim var. Onu da çekebildiğim kadarını çekeceğim artık. Temizlik vlogumuza devam edeceğiz. Bu arada ben saçımı toplamayı unutmuşum. Diyorum ki neden bu kadar sıcak geliyor, yanıyorum. Saçımı toplamamışım. Şimdi daha işim yarıladım. Daha yeni topluyorum işimi. Neyse ben şimdi Bora'yı uyutayım geleyim, sonra devam edelim. Bora'yı emzirdim. Recep şimdi uyutacak. Bakın mutfak gerçekten kan ağlıyor. <laughs> İnanılmaz dağınık, berbat. Bulaşıkları yerleştirip hemen işe koyuluyorum. Bugün de akşama ettik. İnanılmaz yoruldum. Mutfağı gösteremedim çünkü şarjım bitti. Şu an şarja takmak zorunda kaldım telefonu. Onun dışında işte Bora'nın uykusuydu, uyanmasıydı, Bora'nın yemek yemesiydi vesaire derken akşama ettik ama ben video çekemedim devamını. Zaten temizliğimi de bitirdim. Sadece mutfağı gösteremedim size. Bu tarz videoların devamını gelmesi istiyorsanız lütfen aşağıda yorumda belirtin. Desteklerinizi bekliyorum. Lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın. Biliyorsunuz ki abone olmak ücretsiz. Beni desteklediğiniz için çok çok teşekkür ediyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.